Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Spiritüel Uyanış Başlangıç Rehberine hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, spiritüel uyanış nedir? Kişinin evreni, kendisini, çevresindeki her şeyi daha iyi anlamasıdır arkadaşlar. Daha iyi algılamasıdır. Yani şöyle söyleyebilirim, gün içinde ya da hayatımız boyunca arkadaşlar farkında olmadığımız o kadar konu oluyor ki bize aslında iyi gelecek şeyleri o kadar çok kaçırıyoruz. Hatta severek, isteyerek kaçırıyoruz ki arkadaşlar. İşte bu rehberde daha bir şeylerin bilincinde olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Hadi başlayalım. Spiritüel uyanış, bireyin kendisiyle, evrenle ve yaşamla derin bir bağ kurmaya başladığı bir içsel yolculuktur. Bu süreçte kişi günlük yaşamın ötesinde daha yüksek bir farkındalık seviyesine ulaşır ve kendini daha anlamlı bir varlık olarak hisseder. Spiritüel uyanış bir anda gerçekleşen bir durum değil, bir keşif ve dönüşüm sürecidir. Başlangıç aşamasında insanın kendini keşfetmesi, inançlarını ve hayatını sorgulaması, zihnini ve kalbini açması önemlidir. Bu süreçte kişi kendini anlama çabası onu daha yüksek bir bilinç seviyesine götürür. İlk olarak farkındalık kazanmak uyanış yolunda atılacak en önemli adımdır. Gündelik hayatın telaşında insan çoğu zaman kendisiyle bağlantısını kaybedebilir. Farkındalık pratiği bireyin yaşadığı her anı bilinçli olarak deneyimlemesini sağlar. Meditasyon gibi teknikler zihinle beden arasındaki bağın güçlenmesine yardımcı olur. Meditasyon sırasında birey zihnini sessizleştirir ve düşüncelerini sadece gelip geçici olduğunu fark eder. Bu egonun etkisini azaltır ve bireyi daha derin bir farkındalık seviyesine taşır. Spiritüel uyanış sürecinde insanın duygularını keşfetmesi ve anlaması da önemlidir. Negatif duygular, korkular, öfke ya da üzüntü bilinçaltında biriken enerjilerdir ve uyanış sürecinde bu duygularla yüzleşmek gerekebilir. Bu yüzleşme bireyin kendini daha iyi tanımasını ve duygusal olarak arınmasını sağlar. Aynı zamanda duygularıyla barışan birey daha huzurlu bir yaşam sürer. Özgürleşme sürecinin bir diğer aşaması bireyin kendi özünü ve yaşam amacını keşfetmesidir. Her insanın hayatında bir misyonu vardır. Spiritüel uyanış bireyin bu misyonu anlamasına ve onu gerçekleştirmesine yardımcı olur. Bu süreçte birey hayatın derinliklerinde yatan anlamı keşfeder ve kendini daha değerli hisseder. Doğa ile zaman geçirmek de spiritüel uyanışı destekler. Doğa insanı içsel huzura yönlendiren ve enerjisini yenileyen bir kaynaktır. Doğada vakit geçirmek bireyin yaşamın döngülerini ve doğanın dinginliğini fark etmesini sağlar. Bu bağlamda doğa insanın kendisiyle bağlantı kurmasına ve evrenle bir bütün olduğunu hissetmesine yardımcı olur.
Spiritüel uyanış bir yolculuk olduğundan sabır ve devamlılık gerektirir. Kişinin kendine olan güvenini arttırması, içsel huzurunu bulması ve egodan sıyrılması zaman alabilir. Uyanış sürecinde kişi hayatını sorgularken ve kendini keşfederken bazen zorluklarla karşılaşabilir. Ancak bu zorluklar bireyi daha güçlü ve daha farkında biri haline getirir. Bu yolculuk boyunca kendini keşfetmeye açık olan birey daha derin bir sevgi ve huzur haliyle yaşamaya başlar. Spiritüel uyanış bireyi yaşamla ve evrenle uyum içinde bir hale getirir. Uyumlu bir hale getirir. Bu rehberle başlangıç adımlarını atarak spiritüel uyanış yolculuğunu başlatabilir ve daha anlamlı, dengeli bir yaşam sürdürebilirsiniz. Görüşürüz, hoşça kalın.